Arkadaşlar, Kripto Borsası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Shiba Coin hakkında bir takım bilgiler vereceğim. Başlamadan önce like atıp abone olursanız, bir de videolarımdan ilk haberdar olmak için bildirim zilini çalan açarsanız sevinirim arkadaşlar. Fazla atmadan hemen konumuza geçelim istiyorsanız arkadaşlar. Öncelikle Solidity nokta i o'nun kurucusu olan Alex McCreary, Shiba Inu ve Doge'un ve tüm meme coinlerinin çöp olduğunu ve batacaklarını söyledi arkadaşlar. Bunu söyleyen sadece kendisi de değil, birçok kişi eskiden de bu tarz söylemler yapmıştı arkadaşlar. Ve Bigger Entertainment'ın C E O'su Steven Cooper da Shiba Inu ekibinin gerçek bir başarısının olmadığını ve Shiba Inu'yu bir piramit planı olduğunu söylemişti. Ve kendisi eskiden Shiba Inu ile iç içe olan birisiydi arkadaşlar. Ama bildiğiniz üzere Shiba'nın ve Doge'un birçok yatırımcısı var. Bu yüzden sağlam bir altyapıları var. Zaman geçtikçe de daha fazla yatırımcı çekmeye devam edecek coinler bunlar arkadaşlar. Ve gerçek para birimi olma yolunda gerçekten önemli mesafeler kat etmiş coinler. Shiba'nın da Shibarium gibi sağlam projeleri de ilerleyen vakitlerde gelecek biliyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden Shiba ve Doge'un gerçekten iyi bir coin olduğunu söyleyebilirim. Böyle yorumlara da katılmıyorum arkadaşlar. Umarım anlattıklarım size yaramıştır. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.